Herkese merhaba arkadaşlar, Crypto Mustafa kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir sistemden bahsedeceğim. Öncelikle videoya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Söylediğim hiçbir şey videoda yatırım tavsiyesi veya önerisi değildir. Ve sizlere bugün bir sistemden bahsedeceğim. Efsane Dijital diye bir site arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi sitemizin ana sayfası şu an bu şekilde. Öncelikle size kayıt olma işlemini anlatayım isterseniz. Arkadaşlar sağ üstten buradan siteye aşağıda verdiğim linkten girdiğiniz zaman siteye giriyorsunuz. Buraya telefon numaranızı giriyorsunuz. Buraya telefon numaranıza gelen doğrulama kodunu alıyorsunuz, yazıyorsunuz. Burada ise davet kodu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu zaten aşağıdaki linke tıkladığınız zaman otomatik olarak dolacak. Şifreyi de kendi şifrenizi yapıyorsunuz ve kayıt ol dedikten sonra başarılı bir şekilde kayıt olabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada ekranda da görmüş olduğunuz gibi Telegram kanalları var, WhatsApp kanalları var. Buradan arkadaşlar girerek haberlerini kaçırmayabilirsiniz. Burada da arkadaşlar VIP olarak üyelik alabileceğinizi falan anlatıyor. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi mücevherleri birebir oranında text tokenlerine dönüştürebilir veya ardından USD ERC20 olarak çevirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada yazıyor. Burada da görmüş olduğunuz gibi dönüşüm yapılan gerçek zamanlı olduğunu söylüyor dönüşümlerin ve 10.000 mücevher en az olması gerekiyor dönüşüm yapabilmeniz için. Arkadaş davet ederek arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi bir mücevher kazanabiliyorsunuz. %50'sini arkadaşlar davet ettiğiniz kişi. İkinci seviyede de %30, yani ikinci arkadaşınız geldiğinde %30 600 mücevher. Üçüncü arkadaşınız geldiyse de %15 300 mücevher kazanabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada tekrar Telegram ve WhatsApp kanalları var. Bu şekilde arkadaşlar burada da zaten bir elmas bir text gibi burada da gözüküyor zaten arkadaşlar. Sıfır maliyetiyle aylık 10.000 doların üzerinde kazanç diyor. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de, kendileri de yatırım tavsiyesi vermiyor arkadaşlar. İsterseniz yapabiliyorsunuz bunları. Ben de yatırım tavsiyesi vermiyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olarak önermiyorum. Kendi tavsiyeleriniz. Burada da arkadaşlar tekrar tekrar kullanıcı davet ederek size para kazanabileceğinizi söylüyor. Ondan sonra size ana sayfaya atacak. Öncelikle giriş için burada arkadaşlar bakın tekrar burada giriş için size bilgiler isteyecek. Telefon numaranızı ve şifrenizi buradan gireceksiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde ben giriş yapıp sizlere devam edeceğim. Evet arkadaşlar ben şu anda hesabıma giriş yaptım. Giriş yaptığınız zaman size hemen şöyle göstereyim bir saniye.
Evet arkadaşlar, giriş yaptığınız andan itibaren sizi böyle bir sayfa karşılayacak ve görmüş olduğunuz gibi girdiğimiz anda bize 2000 taş hediye olarak verecek. Herkese açıklamadaki linkten kayıt olan herkese hızlı bir şekilde bunu veriyorlar arkadaşlar, haberiniz olsun. Sınırlı bir süresi var bunun, fakat yani bunu belirtmek istiyorum. Kısa bir süre içerisinde kayıt olmanız lazım bunun için. Tabii ki de dediğim gibi yatırım önerisi ve tavsiyesi vermiyorum. İsterseniz kayıt olabilirsiniz. Kayıt olmak isteyenler için kısıtlı bir süresi var bunun arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi 2000 elmas önceden veriyor. Biraz da size bu sitenin genelinden bahsedeceğim. Bu haber veren bir site olarak da düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kripto ile alakalı haberler. İşte görmüş olduğunuz gibi coinlerin anlık olarak değerleri yazmakta. Burada 7/24 bilgiler var. Günlük olarak aktif gönderilen haberler, bilgiler var. Görmüş olduğunuz gibi Bitcoin olsun, bir sürü coin'in burada görmüş olduğunuz gibi haberleri var. Burada NFT haberleri var arkadaşlar, NFT ile alakalı. Burada da Bitcoin, BTC haberleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir sürü haber burada gözükmekte. Mesela Ethereum haberleri de var arkadaşlar. Aşağı indikçe bir sürü haber olduğunu görebilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar DeFi haberleri var. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Burada da blockchain haberleri var. Evet. Haberlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi haber bölümümüz böyle. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada pazar kısmı da mevcut. Burada ekranda da görüyorsunuz zaten. Bitcoin diyorum, pardon, coinlerin anlık fiyatlarının hepsi burada yazmakta görmüş olduğunuz gibi yüzlerce coin var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha fazla seçeneği de var. Gördüğünüz gibi zaten burada anlık olarak fiyatlarını buradan da takip edebiliyorsunuz. Sıralama bölümü var arkadaşlar. Kazananlar skor tablosu. Görmüş olduğunuz gibi burada kazananlar her şey zaten gözüküyor. Burada arkadaşlar en çok kazanılan tokenleri gösteriyor siz de gördüğünüz gibi. Ondan sonra en çok kaybedenler var. Burada da en çok kaybedilen tokenleri bize gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada da işlem skor tablosu var. En çok işlem yapılanlar. Sonra borsa 24 saatlik sıralama, 24 saatlik borsa sıralamaları. Ondan sonra adres büyüme sıralamaları. Görmüş olduğunuz gibi adres büyüme sıralamaları burada. Evet. Tekrardan buraya geldik arkadaşlar. Burada insanlar toplulukta bir şeyler paylaşıp kendi aralarında etkileşim yapabiliyorlar. Burada arkadaşlar tokenlerle alakalı videolar var. Bitcoin olsun, şey olsun, Ethereum olsun, altcoin'ler olsun, blok zinciri olsun ve pazar eğitimleri olsun. Burada da size arkadaşlar eğitim videoları veriyorlar pazarla alakalı. Şurada görmüş olduğunuz gibi pazar var.
Onunla alakalı eğitim veriyorlar. Kripto güvenliği ile alakalı burada eğitim videoları var. Ondan sonra burada takvimde de arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi zaman veriyorlar ve ben de pek burayı anlamadım. <laughs> Çok şey yapmayalım. Öğrenmek arkadaşlar. Kripto temellerini öğrenebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi öne çıkan makaleler var burada. Makaleleri okuyabilirsiniz isterseniz. Kullanıcı kılavuzumuz var arkadaşlar. İşlem analizleri burada öğrenmek için. Burada da arkadaşlar derinlemesine teklif keşifleri görebiliyorsunuz. Evet, burası böyle arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi haberlerden ve airdroplardan haberdar olmak için burada verilen Telegram adresi var, görüyorsunuz. Buradan Telegramlarına katılarak da haberlerden haberdar olabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu anda 28.500 kişi kayıtlıymış zaten bu siteye. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi sistemiz bu şekildeydi. Daha farklı sistem incelemeleri için kanalıma aşağıdan abone olup beğeni atabilirsiniz. Siz bu site hakkında, sistem hakkında ne düşünüyorsunuz? Farklı hangi ne tarzda videolar gelsin, ne istiyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Kendi fikirlerinizi de belirtebilirsiniz sistem hakkında dediğim gibi. Videoda söylediğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi veya önerisi değildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz video için dediğim gibi abone olabilirsiniz. Hepinize iyi günler. Kendinize cici bakın. Bay bay.